Da aynı şekilde yapacağız. Tek tek yapmayacağız. Çene altından öyle. Bakın orta noktadan hep kenarlara doğru açıyorum. En sonunda kulaklardan böyle yapıp kulakları da böyle bir alıp yüzünü bir rahatlatıyoruz aslında. Bu aynı zamanda krem sürme şekli de olabilir. Yüzünü rahatlatma hareketleri de olabilir diyoruz. Eğer bebek kolikse, kolik de çünkü uykulara bayağı bir sıkıntı oluşturmakta özellikle bu ikinci haftadan sonra ortaya çıkan bir durum ve bunun için de masaj yapılması gerekiyor.
Evet, tabii.
Karın bölgesine belki de. O yüzden elimize sürdüğümüz kremi yine böyle bir ısıtmamız gerekiyor ve karın bölgesinde oynayacağız. Ama bunu ne zaman yapacağız? Uyku öncesinde hani bu kolik sancıları başlamadığı dönemden önce yapacağız. Eğer 8'de başlıyorsa bunu 7'de yapacağız belki. Hani rutinin içine belki bu kadar erkene çekeceğiz.
Hı hı.
Erken dönemde. Haliyle karnını belki sıvazlayabiliriz burada. Ayak açıp kapama hareketlerini yapacağız. Bununla ilgili daha detaylı anlatılır belki ama şu an ben basit basit böyle bir hareketlerle anlatmak istiyorum.
Evet, evet. Çok iyi oluyor.
Ve özellikle elleri, bakın dikkat edin, ilk 3 ayda tutma refleksi olduğu için o yavrunun eli yumruk şeklindedir. Ve biz de böyle bir şeyler giydiririz, ederiz, ah deriz ki ellerine yapılan en büyük istismar aslında dokunma duyusuna, onu kapatmak. Bir şekilde açın, o parmakları bir uyarın. Bütün parmaklarına zaten buralara havlar falan doluyor çocukların. Öyle eller kalmakta, kıyafetlerin şeyleri, tüyleri kalıyor.
Evet, evet.
Ve ne olur bu parmaklara masaj yapın. Parmaklar bizim için önemli çünkü bir süre sonra nesneleri tutmaya başlayınca irite olup olmaması, rahat tutabilmesi açısından da önemli.
Tabii, tabii.
Lütfen oraları, parmakları da uyarın bir şekilde böyle hissettirerek parmak tek tek masajları yapacaksınız. Sonra parmakların bu orta kısımlarına dokunun. Şöyle kendi parmağınızla küçük küçük dairelerde çizebilirsiniz. El bileklerinde böyle bir uyarmanızı isteyeceğiz bu aşamada. Ve bakın bütün her yerine aslında biz hem nemlendiricimizi de sürdük bu aşamada, rahatlattık ve uykuya da hazır hale küçük küçük dokunuşlarla yaptık.
Evet, evet.
Bu ellere yaptığımızı aynı şekilde ayak parmaklarına da yapacağız çünkü tek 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 ve elleri ayakları da ovalayarak tekrar en çok problemli olan bölgelere sürmemiz gerekiyorsa belki yüzüne bakarak, bu çok önemli. Çünkü odak noktası eğer vücudu olursa o acıyı daha çok hissedecek belki, o atopinin verdiği rahatsızlığı. O yüzden yüzüne belki gülücüklerle beraber iletişimimizi, o sıcaklığı sağlayarak tekrar nemlendiricimizi süreceğiz.
Ağzınıza sağlık. Harikaydı.
<laughs>
Peki cilt bakımı ürünü seçerken nelere dikkat edeceğiz biz? Çünkü o kadar geniş bir ürün yelpazesi var ki hani kafalar karışıyor. Şimdi benim gibi, sizin gibi ürünü kullanan, markayı iyi tanıyan insanlar için hayat biraz daha kolay.
Hı hı.
Dediğim gibi ben La Roche-Posay'ı çok iyi biliyordum kendi cildim için özellikle. Sonra bebeklerim olduktan sonra gene aynı markaya devam ettim.
Evet.
Ben şanslıydım. Ürün karmaşası içinde kaybolmadan doğru yolu buldum.
Hı hı.
Sizler nasıl bir öneride, tavsiyede bulunursunuz cilt bakım ürünleri için bebeklere seçeceğimiz, çocuklara kullanacağımız?
Evet, madde bir, ben bir koku olmasını istemem açıkçası. Hani bir koku özelliği olmasın ama hani geri kalan konularda kesinlikle doktora, dermatoloğa danışılması önemli bu konuda.
Koku.
Ve işte bebek yeni doğduğu andan itibaren kullanılması güvenli ürünler olması gerekiyor özellikle. Bu atopi rahatsızlıklarını yatıştıran özellikte olması gerekiyor gerçekten. Bunun için araştırmalar yapılması gerekiyor. Nemlendirici özelliği olsun tabii ki, kaşınmayı da rahatlatsın diyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Güvenli formül önemli zaten. Hani ne kadar, çünkü düşünsenize bebeğimize ek gıdaları daha geçirmediğimiz bir dönemde onu rahatlatacak olan şeyin içeriği gerçekten önemli.
Çok önemli.
Hani
Kokusu bile, yani dokusu bile çocuk için çok önemli.
tabii ki, tabii ki belli bir kimyasallar vardır. Onları içermesini istemeyiz.
Evet, evet, evet.
Parabenli, şuymuş, bir şeyler içermesin hakikaten.
Çok teşekkür ederim. Aslında sorduğum sorunun hepsi cevap. Şimdi bakıyordum sorulara, sormadığım bir şey var mı diyorum. O kadar güzel anlattınız ki sizi tanımak çok güzeldi. Sorular sormak istedim ama mesela şöyle bir soru vardı az evvel. Sizle konuşurken bölmek istemedim. Bebeğim egzama diyor mesela ve bu büyük bir soruna dönüştü. Bu sorunla nasıl baş edebilirim diye sormuştu bir anne. Ne diyebiliriz?
Bunu çocuk doktorları daha iyi veya dermatologlar daha iyi cevaplayacaktır bu soruyu gerçekten o egzama ile ilgili. Çünkü sıkıntılı.
Çünkü o da uykuyu bölen bir şeydir muhtemelen, öyle değil mi?
Hiçbir şey ellemek. Yani aynen oyun oynamasını bile etkilemekte çocukların. Çünkü bir şeyi tutmak istemiyor çocuk her seferinde. Bir de tuttuktan sonra yıkamamız gerekiyorsa of ikide bir yıka et, o egzama daha çok açılabiliyor.
Peki şu soruya ne dersiniz?
O yüzden
Bu da benim çok yaptığım bir şeydi. Bebekken ben her gece yıkıyordum. Her akşam yıkıyordum. O ılık banyo onları rahatlatıyordu. Aynı soru gelmiş bir takipçimden. Kaç yaşa kadar ve ne kadar süreyle uyku öncesi banyoyu öneriyorsunuz diye. Onun için ne diyebiliriz?
şöyle yani hani nasıl diyelim, ilk zamanlarda aslında hani bir yaşına kadar olursa güzel ama bir süre sonra kalmıyor orada. Hareket etmeye başlıyor.
Evet.
İstemiyor. İlk 6 ay gerçekten güzel bir süreç. Hatta ilk 3 ay belki daha da rahat olacaktır. O rutine dahil edeceksiniz. Çünkü sıvıya daha çok alışkın. Anne karnından çıktı bu bebek. Zaten ilk 3 aylık döneme de biz 4.
Evet.
trimester deriz. O dönem için önemli. İlerleyen zamanlarda belki gün aşırı yapabilirsiniz. Ama her seferinde bir şey kullanmanız da şart değil, bir ürün. Belki suyla böyle bir rahatlamasını ılık suyla sağlayıp vücut ısısını geçmesin.
Hı hı.
Vücut ısımız 36-37 derece ise suyumuz da aynı derecede olsun. Üşümesine fırsat vermeden hemen giydirebilirsiniz ve gerekli cilt önlemlerini de alabilirsiniz tabii ki.
35 aylık bebeğim var. Uyku düzeni nasıl olmalı? Gündüz uyumalı mı? Çok güzel bir soru sormuş. Neye göre karar vereceğim?
Ah, 3 yaş. <laughs> Çok güzel. Bunu aslında çocuk çok güzel.
Ya neye göre karar vereyim demiş.
Ya burada şeyi sorarız aslında biz. Sabah kaçta kalkıyor? Ne bileyim saat 8'de kalkıyorsa 12'de uykusu geliyor mu? Gelmiyor. 3'te geliyor mu? Gelmiyor. 5'te geliyor. Gelir. Günün yorgunluğu o saatteyse o zaman deriz ki ne olur 5'te hani hiç uyutmayın.
Tabii, tabii.
Bir şekilde oyalayın ve atın onu.
Hiç uyutmayın. Tabii, tabii, tabii.
Hani gece uykusu olsun ama saat 1'de 2'de bu çocuğun uykusu gelmeye başlıyorsa evet uyuyabilir aslında. Yani bunu biraz çocuğa bırakın, çocuğun bedenine bırakın. Çünkü okula gidiyorsa okulda belki uyku rutini olacaktır, öğlen uykusu. Çocuğun uyuduğunu göreceksiniz ama cumartesi pazar uyumak istemeyecek o çocuk. Yani o sistemi siz evde sağlayacaksınız okulda, çünkü herkes o saatte yattığı için çocuk da uyuyor.
Tabii, tabii.
Ama evde sağlayıp sağlayamama biraz daha kişiye özel bir soru ve kişiye özel belki kalmalı, cevaplanmalı belki de. Yani herkes için geçerli bir neden yok. Uyumak istiyorsa uyuyabilir çocuğumuz.
Şimdi benim de geçen ay çok yaşadığım bir soru sormuş sevgili takipçim. Kızım 2 yaşında sabaha karşı sürekli ağlayarak uyanıyor. Rüya görüyor, anlıyorum ama sürekli oluyor. Sebebi nedir? Buradan canım takipçim, bende de rüyalar çok oluyor. Bayağı artık konuşup rüya anlatıyorlar. Buna ne cevap verebiliriz?
Oo, çok güzel. Artık hayal gücü gelişti. Onları artık zihninde de yaşamaya başladı demek ki rüyayı ne kadar güzel anlıyor ve sözel olarak da anlatmalar başladı demek ki.
Evet, evet, evet.
Ama bakın şöyle bir şey var. Şimdi sabah kalkarken biraz daha stres hormonu vücudumuzdadır. Daha çok duygusalızdır o saatte kalktığımızda daha hassas düşünürüz belki. Onun etkisiyle büyük ihtimalle ağlayarak kalkıyor ediyor. Yanınızda mı onu soracağım. Yanınızda uyuyan bir çocuk mu? Ona göre de değişebiliyor. Kalkıp yanınıza geliyorsa alın sarılın.
Evet, değişir tabii.
Biraz da yatağınızda zaman geçirin belki de o yaşta. Hani bir sıkıntı yok.
Ben de öyle yapıyorum vallahi. Direkt <laughs> sarılıyorum çünkü korku rüya görüyor.
Bir sıkıntı yok.
Hani rüya bu bebeğim geçti gibi böyle varyasyonlarla konuşup, değil mi?
Hı hı. Aynen, onu rahatlatmak önemli bu süreçte. Çünkü o da ne yapacağını bilmiyor.
Evet.
Korkmuş bir şekilde ve kendi kendini sakinleştiremiyor.
Evet, evet.
Yapacağımız ebeveyn olarak en büyük yatırım diyelim çocuğumuza, duygularını düzenlemesine yardımcı olmak. Bir süre sonra biz çekileceğiz çünkü çocukta öz denetim denilen bir durum var. Onu yaşaması gerekiyor. Yani evet ben korktum, tamam şimdi nefes aldım, birazcık sakinleştim, tamam şimdi iyiyim. Veya çok kızdım, tamam. Şimdi bunu yapabilmesi bile bizim kollarımızda gerçekleşiyor. Bakın ağlayan bir bebeği şiş şiş yapıp susturmayın deriz.
Evet.
Hani bırakın ağlasın ama kucağınızda iç çeke çeke belki rahatlasın. Siz varlığınızı hissettin, şimdi daha iyisin değil mi deyin. Konuşun onunla. O kendini düzenlemesine fırsat verin.
Evet.
Evet biraz üzüldün galiba. Çok ağladın evet ama şimdi sakinsin değil mi? Hadi gel. İyi hissettiğin zaman seninle oyun oynayabilirim de diyebilirsiniz. O an anlamayabilir kelimelerinizi. Ama inanın hani bir çiçeğe bile güzel şeyler söylediğiniz zaman büyümesi farklı olmakta ya, onunla ilgili araştırmalar da var.
Evet. Evet.
Aynen. Bu bebeğiniz de o an anlamadığını düşündüğünüz dönemde bile sizin ses tonunuzdan bile aslında anlamlandırıyor. Siz de sakinleşiyorsunuz orada. Ama önce ağlayan bebekte kendimizi bir sakinleştirelim. Kalp ritmimizi bir bakalım, acaba korkuyor muyum, ritmimi nasıl hissettiririm, ona bir dikkat edin. Ve sizin sıcaklığınızla o çocuğun regüle olması, yani kendini düzenlemesine fırsat verin bu aşamada.
Aslında Özge Hanımcığım, ben anne olduktan sonra düşündüm bunu. O kadar çok kafamız karışıyor ki. Eskiden analarımız, anneannelerimiz biz nasıl büyütmüş? Ya anneannem beni şöyle alıp uyuturmuş yani. Anlatabiliyor muyum? Rüya gördüğümde de ki benim anneannem İşitme engelliydi. Nurlar içinde yatsın. Ona rağmen beni anneannem büyüttü mesela.
Ay, mekan cennet olsun.
Hani duymayan, kulağıyla konuşmayan sesini, bu bebek uykusu var mı? İçgüdüyle büyütmediler mi bizi?
Aynen.
Analarımız yani, değil mi? Anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz.
Onları nasıl büyüttülerse kesinlikle kendi ebeveynliklerini onlar da annelerin ebeveynliklerinden öğrenmişlerdi.
Evet. Mesela onlar çok rahattı, anlatabiliyor muyum? Bizler böyle bir kurallar dünyası, fazla bilgi bizi de bozdu yani. O içgüdülerimize ne oldu?
Evet.
Ben hep onu diyorum yani, mühim olan içgüdülerimiz yani. Kalbinden ne geliyor? Çocuğun rüya görmüş mesela, atıyorum biri diyor ki, örnek veriyorum, rüya görse ağlar ağlar susar diyor mesela, atıyorum anne onu yapıyor. İşte bu olmaması lazım değil mi? İçimizden o an evladımıza sarılmak geliyorsa onu yapmalıyız yani gibi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aslında bunu anlıyorum söylediklerinizden.
Yani çocuğumuz aynen, aynen öyle. Onun o andaki hissettikleri önemli ve bizimle beraber kendini düzenlemesi.
Evet, evet,
Sonra kendisi düzenlemeye geçecek zaten.
evet. Tabii ki. Ya o içgüdüsel olarak onu kaybetmeyelim.
Ne kadar kısa.
Buyurun, özür dilerim.
Evet, hatta bir şey de değinmek istiyorum. Çok da güzel.
Hı hı.
Bakın güzel bir konuya değindik. Hatta bu öz denetim dedik ya, çocuğun kendi öz düzenleme. Çocuk ne kadar kısa sürede kendini o yeni ortama adapte ederse, bakın bir pandemi olduğunda öz düzenlemesi hızlı olan çocuklar, daha kolay adapte olabilen çocuklar bu süreci daha kolay atlattı. Onu bırakın, yapılan araştırmalar şimdi öz düzenlemesi daha hızlı olan çocukların uykuya daha kolay geçebildiğini gösterdi. Yani ne kadar kolay kendine o ortama ayak uydurabiliyorsa rahat da bir uyku çekmekte aslında çocuk. Yeni şarta ayak uydurma diye de düşünebiliriz bunu aslında.
Evet.
Yani önemli bir şey kazandırmış oluruz yavrumuza.
O kadar çok soru geliyor ki nasıl bu hepsini soracağım bilmiyorum.
<laughs>